Abi geç olsa çocuklar yatar kalkar bir şey olur.
Geç biz mesela çalışıyoruz iş zamanı, erken yatıyoruz.
Dün gece iftar vaktinde e, yaklaşık saat sekiz gibi civarlarında ilçemize bağlı dört tane köyümüzde e, sel felaketi yaşandı. Tarafımıza bilgi verildi. Biz dün akşam Nallı Konak, Sesli Doğan ve Hatunkumu mahallelerine gittik. E, e, ciddi anlamda bir hasar söz konusu değil. E, ondan sonra Aksu e, köyümüze de böyle bir sorun yaşandı. Tarafımıza bilgi verildi, geldik. E, maalesef yol köprüyü de e, kaldırmış, ciddi anlamda bir zayiat vermiş. E, dün gece tabii valilik tarafından işte AFAD Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü, e, belediyemizce ve diğer resmi kuruluşların tamamı Allah'a şükür olsun devlet tam teşekkül burada çalışmalarını sabaha kadar sürdürmüş. Ancak gördüğünüz gibi çok şiddetli bir e, kar yağışı, çok şiddetli bir e, sel söz konusu. Burada yaklaşık olarak elli altmışa yakın bir büyükbaş hayvanın telef edilmesi söz konusu. Bir on beş yirmi tane de küçükbaş hayvanların telef edilmesi söz konusu. Hatta buraya iftar açmaya gelen birkaç tane öğretmen arkadaşın e, araçlarının da e, sel tarafından e, Sel tarafından götürüldü ve zarar verildi. Şu anda e, araçları da biz gördük. Araçlar hemen hemen, yani hemen hemen demeyeyim, tamamıyla pert edilmiş durumda. E, zarar ziyan çok. E, ancak Allah'a şükürler olsun tek tesellimiz can kaybının olmaması. Bu konuda e, işim, işimiz ferah. E, sadece maddiyatla ilgili problemlerimiz var. Bunu da inşallah devletimiz güçlü bir devlettir. E, bütün imkanlarını, olanaklarını vatandaşlarımız için seferber edecektir.
Olaydan itibaren ilk bir saat içinde köye girdik. Ama o anda müdahale mümkün değildi. Gece sahura kadar burada çalış, iş makineleriyle birlikte çalışma oldu. Sahurdan sonra gittik. Şu anda da tırımız yolda, yardım tırımız geliyor. Yardım dağıtılacak, hasar tespiti yapılacak. Köylümüzün mağduriyetini gidereceğiz.
Akşam iftardan sonra saat sekize, sekiz buçukta bir sel geldi. Ben de evimde çocuklarla beraber yemek yerken anide sel bastı köye. Köyde çok büyük bir hasarımız oldu. Büyükbaş hayvanımız gitti. Devlet kurumları hepsi geldi. Devlet su işleri, afet bölgesinden, kaymakamlıkta, özel idarede hepsi geldi yardım bize. Şu an çalışmaya başladılar.